Selam arkadaşlar. Bugün Roblox Brookhavende e, on tane bilmediğimiz şeyi bugün size anlatacağım. İlk öncelikle otel, ilk öncelikle otele gidiyoruz. Otelde yapacağız. Sonra havalimanı, sonra da hastane. Hastanede bir tane gizli yer var. Onu herkes biliyordur. Neyse şimdi ben otele gidiyorum arkadaşlar. Ve videomuza like atın ve kanalımıza abone olun. Daha fazla böyle videolar çekeriz. Evet. Öncelikle bir tane ev yapıyorum kendime arkadaşlar. Evet, ev yaptık. Ko- evin koltuğuna böyle oturuyoruz ve bu E'ye bastığımızda böyle oluyor. Sonra evi kapattık mı ev kapanıyor. İşte böyle şeyler oluyor. Evde kalmadık, bir sürü yere gidebiliyoruz. İşte böyle. Böyle mesela bakın burasına. İşte arkadaşlar böyle çok saçma yürüyorum. Bilmiyorum bu ne biçim yürüyüş. Böyle like ve yorum yapın. Hangi abi başka gizli olanlar falan istiyorsanız hemen size gönderirim. Şimdi buradan çıkmak için bunu yapacaksınız. Bunu yapacağım. Böyle zıplayın. Bir. Bak böyle çıktınız. Şimdiki şimdiki hastane. Şimdiki şimdi hastanede yapıyoruz. Hastanede yapmak, yapmak için birazcık kaykayla gitmem gerekiyor. Kaykayla gideyim. Dur, kaykayla gideyim. Gideceğim. Hastanede bir tane yer var. Hatta ben hastaneyi en son yapsam güzel olur. Tamam. E, önce uzak bir yere gideceğiz. Şunu şey yapalım. Hızlı arabayla gidelim. Şimdi binelim, hızını elli beş yapalım. Ben şu an premium satın almamışım. Evet, geri zekalı adam, buradan inebilir misin? Adam bindi ya. İn. Neyse binsin. Bilmiyorum bu adam. Neyse arkadaşlar gidiyoruz. Gidiyoruz ve akşam olmuş ne ya. Akşam ben burayı nasıl bulacağım be kardeş? Şöyle araba motosiklet ışığını da açalım. Evet, evet arkadaşlar. Bir şey göremiyorum ya. Arkadaşlar bir şey göremiyoruz. Bu taraf mıydı kanka? Arkadaşlar bir yere geldim ama nereye geldim? Bu ne? Arkadaşlar biz maalesef reste basacağız. Bunu yapamadık. Bunu sabah yapabiliriz yani. Sabah olduğunda onu yapacağız. Tamam mı? Evet arkadaşlar şimdi hastaneden yapıyoruz. Reste bastım, öldüm. Şimdi hemen kaykaya binip gitmemiz gerekiyor. Hastanede bir tane iki tane gizemli bir tane şey var. Önce bir tanesini göstereceğim.
Sonra ikincisini göstereceğim. Ve sonra da daha çok şey var. Görmek istiyorsanız, eğer en iyi gizemli odayı görmek istiyorsanız buraya geliyorsunuz. En, en güzelini buraya saklayacaktım. Neyse. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. İşte burası. Bak burada şey var ya. Buraya geliyorsunuz kanka. Evet abi, bak burada küçücük daracık bir oda var. İşte buraya geldiğiniz zaman böyle bir şey karşınıza çıkıyor. İşte böyle bir şey karşınıza da çıktığında ne yapacağınızı, bak böyle bir şey çıkıyor. Sonra arkadaşlar site basacaksınız. Sit nerede? Ha, burada. Bulduk mu? Bak buradan kendinizi küçültelim bu arada, beş yapın. Nerede? Ha, bak burada. Burada mavi bir tuş var. Görüyorsanız bastık. Abi bu ne ya? Çok karanlık ya. Bir şey yapamıyoruz. Basamadık. Niye basamadık acaba? Bak burada mavi bir tuş var. Mavi tuşa bastığımızda güzel bir yere ışınlanıyoruz. Daha çok. Bak mavi tuş görüyorsanız bastım. Evet. Mavi tuşa bastığımızda böyle bir yere ışınlanıyoruz. Böyle bir yere, buraya, of. Bu ne ya böyle öleceğim. Ay. Evet, böyle, böyle bir yere ışınlanıyorsunuz. Burada bir yazı yazıyor. Bu ne ya? Power of. Bu ne ya? Havaya kalktığımızda ne? Ölüyor muyuz acaba biz ya? Bu da. Evet, bu da arkadaşlar site basmamız gerekiyor. Çünkü delirdi oyun. Işınlanabilirim. Işınlanabilirdim ama ben ışınlanmadım. Evet, ışınlanmadık. Işınlanmıyor, ben denedim. Evet arkadaşlar, ben bunları uğraşmak için bir haftadır uğraşıyorum. Lütfen emeğimin karşılığını vermek istiyorsanız like atın ve kanalıma abone